Biraz daha böyle bir, çünkü gelen insanlar hala oluyor, yavaş yavaş geliyorlar. Biraz daha böyle bir şey, hani sohbet muhabbet dediğim gibi serbest networking şeklinde.
Sezin Hanım'a o zaman birazcık ben şeyden bahsedeyim. Biz bu gece iş konuşuyoruz diye bir etkinlik yaptık. Çünkü şimdi biraz sonra bahsedeceğim ama JCI'nin iş dünyası alanında da etkili olan bir STK. Doğal olarak biz dedik ki iş dünyasında kendi network'ümüzü geliştirmek üzere bir proje gerçekleştirelim. Adına da bu gece iş konuşuyoruz dedik. Ve networking kişileri bir araya getirdik, konuşmacıları davet ettik ve daha sonra networking ile ilgili oyunlar oynadık. Birbirimizi daha yakından tanıyabileceğimiz keyifli bir sürece başlamıştık. Sonra işte bu pandemi araya girmişti. Bu pandemi sonrası ilk online etkinliğimiz oluyor aslında bu gece iş konuşuyoruz üzerinde. O yüzden bizim için çok kıymetli bir etkinlik. Ve JCI'deki %65 oran girişimciden oluşuyor. Doğal olarak iş dünyasındaki gelişim, kendi işini geliştirme çok önemli. Aynı zamanda aramızda bu süreçte işten ayrılmış olan arkadaşlar var. Onların iş bulmalarına yine networking öyle ya da başka bir işe geçmek istediklerinde. Herkesin farklı farklı alanda buna ihtiyacı olduğu için biz de kime nasıl yardımcı olabiliriz kısmında çok fazla düşünüyoruz ve bununla ilgili de aksiyon alıyoruz. Öyle bir ekibiz. O yüzden bizim için önemli bir etkinlik bugün de. Tam da sizin yaptığınız iş yani. <laughs> Biz bunu doğaçlama yapıyoruz.
O kadar güzel match oldu ki Filiz Hanım. Yani gerçi şeyi de konuştuk biraz önce Erdem'le. Başka bir iş alanı değil ama sosyal alanda da, aile tarafında da, kişisel alanda da, ticari tarafta da. Yani böyle bir genele yayılan. Hatta Erdem hatırlıyor musun? Bunu bir şey yaparken, test ederken konuşmuştuk. Networking kelimesi iş anımsatıyor. Evet, iş üzerine konuşacağız. Ama bu bilgiler bayağı yani yayılıyor hayatın tamamına. Sosyali de.
Ya ben onu hep söylüyorum. Zaten sabah da Sezin Hanım'la beraber konuşurken de şey yaptık. Yani tanım olarak iş bağlantısı, iş bağlantıları diye geçiyor ama networking aslında tam olarak bu değil. Yani onu da kapsıyor tabii ki. Ama onun haricinde sana fayda sağlayan her türlü bir bağlantı aslında bir networking. Yani sen birisiyle konuşurken, sohbet ederken şunu diyebilirsin. Yani ben işte yazın Antalya'da işte tatil yapacağım vesaire. Böyle sohbet arasında hiç işle alakası olmayan bir konuda. O sana der ki mesela, örnek veriyorum. Ya işte benim Antalya'da bir arkadaşım var. Otel sahibi ya da ne bileyim orada çalışan birisi de olabilir. Bir sorayım bakayım. Uygun bir otel bulabilirim sana. Veya ne bileyim kendi çalıştığı yerde sana belki bir işte indirim yapar, bir şey yapar. Böylece senin o aldığın indirim aslında senin için bir faydadır. Yani illa maddi bir şey bekliyorsan eğer bu senin için bir faydadır.
Karşı taraf için bir faydadır. Sonuçta oraya bir müşteri çekiyor. Ve bu bağlantıyı kuran için de bir faydadır aslında. Çünkü sen yarın öbür gün aslında bu kişiye bir faydada bulunacaksın. Onun aklına getireceksin. Ya işte o bana iyilik yapmıştı. Ben de buna bu şekilde destek olayım diye. Sen de ona bir şey yapacaksın. Dolayısıyla aslında böyle bir faydalar zinciri. Yani sadece CV'mi aldım, verdim, iş buldum veya ne bileyim işte sen bana müşteri pasla, ben sana müşteri paslayayım, işte benim işimin tanıtımını yap şeklinde değil. Her alanda Sezin'in de söylediği gibi bu bizim için çok elzem ve gerekli bir şey. Ben onu biraz daha şeyde anlatmayı planlıyordum. Bu giriş konuşmasını yaparken. Sonuçta böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Sezin'e topu atmadan önce hoş geldiniz arkadaşlar.
Başlayacağımız zaman sen bir giriş konuşması yaparsın çünkü bu alanları keseriz. Daha böyle <laughs>
Şeyi sen kayda sen mi başladın?
resmi olan tarafla başlarız.
Kayda sen mi başladın? Çünkü şu anda şey kayıt ediyor.
Ben başlatmadım. Kim
Şu anda
Ben başlattım, durdurayım, tekrar şey yapalım.
başlattı? Evet, öyle yapalım.
alırız, önemli değil. Hani merak ettim.
Durdurdum.